Merhaba çocuklar. Bugün Ayı Bobo ve arkadaşlar için heyecanlı bir gün. Çünkü ormanda bir matematik yarışması yapılacak ve bu yarışmada sayılarla ilgili bazı sorular sorulacak. Hazırsanız biz de Ayı Bobo ve arkadaşlarına sorulan sorulara eşlik edelim ve herkes kendi oyununun kazananı olsun. Ahtapotun kaç tane kolları var sayabilir misiniz? Ahtapotun 8 tane kolu var çocuklar. Haydi birlikte sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Deniz altında kaç tane dalgıç var çocuklar ve bunlardan kaç tanesi yukarıda, kaç tanesi aşağıda yüzüyor? Dikkatlice bakın bakalım. Çocuklar, deniz altında 5 tane dalgıç var. Bunlardan 2 tanesi yukarıda yüzüyor, 3 tanesi aşağıda yüzüyor. Toplamda 5 dalgıç deniz altında yüzüyor. Denizaltının kaç tane penceresi var? Hadi birlikte sayalım. 1, 2, 3. Denizaltının 3 tane penceresi var çocuklar. Kaç tane deniz atı var? Ayı Bobo ve arkadaşları deniz atını saymakta zorlanmışlar. Haydi onlara yardım edelim. 6 tane deniz atı var çocuklar. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Çocuklar, kaç tane kırmızı, kaç tane turuncu yengeç var? Ve toplamda kaç yengeç var? 2 tane turuncu yengeç var çocuklar. 3 tane de kırmızı yengeç var. Toplamda 5 tane yengeç var. Odada kaç tane oyuncak var sayabilir misin? Odada 5 tane oyuncak var çocuklar. Haydi birlikte sayalım. 1, 2, 3, 4, 5. Roketin kalkışa geçebilmesi için ondan geriye 1'e kadar saymamız gerekiyor. Bunu yapabilir misin? Haydi birlikte sayalım. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Roketimiz kalkış için hazır. İki kurbağa ailesi gölde su içmek için bir araya geldiler. Gölde kaç tane kurbağa oldu? 3 kişilik bir kurbağa ailesi ile 2 kişilik kurbağa ailesi bir araya geldiğinde toplamda 5 tane kurbağa olur. Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5. Gölde 5 tane kurbağa var. Grupta 7 tane serçe var çocuklar. 2 tanesi gruptan ayrılıp farklı bir yöne uçmaya karar veriyor. Gruptan 2 serçe ayrıldığında geriye kaç serçe kalır? 7 serçeden 2 tane serçe ayrıldığında grupta 5 serçe kalır çocuklar.
Kalemlikte 3 tane kalem var. Kalemliğe 4 tane daha kalem eklediğimizde kalemlikte kaç kalem olur? Kalemlikte 3 tane kalem vardı. 4 kalem daha eklendi. Toplamda kaç kalem olduğunu birlikte sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 3 kaleme 4 kalem daha eklenince toplamda 7 kalem oldu. Ağaçta kaç tane elma var? Ağaçta 6 tane elma var çocuklar. Haydi birlikte sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Evin solunda ve sağında bulunan hayvanları söyleyebilir misin? Evin solunda kedi, sağında köpek var çocuklar. Bir videonun sonuna daha geldik çocuklar. Umarım sizler de Ayı Bobo ve arkadaşlarıyla birlikte matematik yarışını tamamlamışsınızdır. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.